Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim. Hepsini bir kapatalım arkadaşlar öncelikle. Ben yapmıştım, video kayıtta değilmiş maalesef. Arkadaşlar buraya intro yapımı yazmayın. Buraya Panzoid yazın arkadaşlar. Tamam mı? Yazdık mı? Buradakine tıklıyoruz. Ben zaten size site linkini vereceğim. Aşağıda kanalda. Buradan istediğimize tıklayabiliriz. More Creates. Tıklıyoruz bir kere. Burada da var. Ama ben topa tıklıyorum. Burada bir sürü introlar var. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Buradan Open Clip Maker'a basıyoruz. Buradan bu text your namelere basıp istediğiniz ismi yazabiliyorsunuz oraya, istediğiniz ne isterseniz. Mesela ben buraya Berat Y T B Berat Y T B Berat Y T B yazdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ismimiz gözüküyor. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Start Video Render yazıyoruz. Arkadaşlar ben indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. Buradan veya göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Videoyu durdurayım. İndirince geleyim. Benim introm indi arkadaşlar. Şimdi buradan Return to Editing yazıyor. Oraya tıklamıyoruz. Buradan Download Your Video'ya tıklıyoruz. Tıkladık arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyoruz. Geldi. Bunu masa üstüne atıp videonuzu videolarınızla birleştirip paylaşabilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.